Drashti Dhami, son zamanlarda hem özel hayatında hem de kariyerinde önemli gelişmelerle gündemde. iki bin yirmi dört yılının Ekim ayında Drashti ve eşi Neeraj Khemka, ilk çocukları olan bir kız bebek dünyaya getirdiklerini duyurdular. Bu mutlu haberi sosyal medya üzerinden paylaşarak takipçileriyle sevinçlerini paylaştılar. Drashti, iki bin on beş yılında Neeraj Khemka ile evlenmişti ve bu çiftin dokuz yıllık evliliklerinin ardından gelen bir bebek haberi oldu. Ayrıca Drashti Dhami, Instagram'da yaptığı paylaşımlarla da dikkat çekiyor. Son zamanlarda takipçileriyle bebek beklediği dönemine dair duygularını ve deneyimlerini paylaştı. Bu süreçte birçok hayranı ve ünlü isim ona destek mesajları gönderdi. Drashti'nin sosyal medya hesapları, onun hayatına dair güncel bilgiler ve paylaşımlar için önemli bir kaynak haline geldi. Kariyerine gelince, Drashti, Hindistan'ın en popüler televizyon yıldızlarından biri olarak tanınıyor. Çeşitli dizilerdeki performanslarıyla büyük beğeni topladı ve birçok ödül kazandı. Özellikle Geet – Hui Sabse Parayi ve Madhubala, Ek Ishq Ek Junoon gibi projeleriyle geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Drashti'nin kariyeri sadece televizyon dizileriyle sınırlı kalmayıp, aynı zamanda reklam projeleri ve sosyal medya kampanyalarıyla da devam ediyor. Drashti Dhami'nin hem özel hayatındaki gelişmeler hem de kariyerindeki başarıları onu Hindistan'da ve dünya genelinde tanınan bir isim haline getiriyor. Hayranları onun yeni annelik yolculuğunu ve kariyerindeki yeni projelerini merakla takip ediyor. Drashti Dhami'nin kariyerindeki önemli dönüm noktaları nelerdir? Drashti Dhami, Hindistan'ın en sevilen televizyon oyuncularından biridir ve kariyeri boyunca birçok önemli projede yer almıştır. Özellikle Geet – Hui Sabse Parayi dizisindeki Geet karakteriyle büyük bir çıkış yakalamıştır. Bu dizi onun kariyerinde bir dönüm noktası olmuş ve geniş bir hayran kitlesi edinmesini sağlamıştır. Drashti, bu dizideki performansı ile birçok ödül kazanmış ve izleyicilerin gönlünde taht kurmuştur. Son projeleri ve gelişmeleri. Drashti Dhami, son zamanlarda çeşitli projelerde yer alarak kariyerine devam etmektedir. Özellikle Pyaar Kii Ye Ek Kahaani dizisinde de önemli bir rol oynamıştır. Bu dizi, Vahbiz Dorabji'nin kariyerinde de bir dönüm noktası olmuştur ve Drashti'nin oyunculuk yeteneklerini sergilemesi açısından önemli bir platform sağlamıştır. Kişisel hayatı ve ilişkileri. Drashti, kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da sıkça gündeme gelmektedir. Özellikle Vivian Dsena ile olan ilişkisi hayranları tarafından ilgiyle takip edilmektedir. İkili, birlikte çalıştıkları projelerdeki uyumlarıyla dikkat çekmiş ve bu durum hayranları arasında büyük bir merak uyandırmıştır. Sosyal medya ve hayran etkileşimi. Drashti Dhami, sosyal medya platformlarında da oldukça aktiftir.
Hayranlarıyla sürekli etkileşimde bulunarak onların desteklerini hissetmekte ve bu sayede kariyerine yön vermektedir. Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar, onun kişisel yaşamı ve projeleri hakkında bilgi edinmek isteyen hayranları için önemli bir kaynak oluşturmaktadır. Drashti Dhami'nin kariyeri ve özel hayatı sürekli olarak gelişmekte ve hayranları tarafından ilgiyle takip edilmektedir. Onun yetenekleri ve projeleri Hindistan televizyon dünyasında önemli bir yer edinmiştir. Drashti Dhami'nin son projeleri ve gelecek planları nelerdir? Drashti Dhami, son dönemdeki projeleri ve kariyer gelişmeleriyle dikkat çekiyor. Özellikle Kanal yedide yayınlanan Yaralı Kalbim dizisinde başrol oynaması onun popülaritesini artırdı. Bu dizideki performansı ile izleyicilerden büyük beğeni topladı ve Drashti Geet karakteri ile tanınan Gurmeet Chaudhary ile birlikte sahne aldı. Dizi, izleyicilere duygusal anlar sunarak Drashti'nin oyunculuk yeteneklerini bir kez daha sergilemesine olanak tanıdı. Drashti Dhami'nin kariyer geçmişi, Drashti Dhami daha önce Yalancı Bahar ve Madhubala gibi popüler dizilerde de rol almıştı. Bu projelerdeki performansları onu Hindistan'da tanınan bir oyuncu haline getirdi. Özellikle Madhubala dizisindeki rolü ona büyük bir hayran kitlesi kazandırdı. Drashti'nin kariyeri boyunca birçok ödül kazanması onun yeteneklerini ve izleyiciler üzerindeki etkisini göstermektedir. Gelecek projeleri, Drashti'nin gelecekteki projeleri hakkında henüz net bilgiler bulunmamakla birlikte izleyicileri tarafından merakla bekleniyor. Oyuncunun sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı paylaşımlar yeni projeler üzerinde çalıştığını düşündürüyor. Drashti'nin kariyerine yön verecek yeni projelerle ilgili gelişmeler hayranları tarafından yakından takip ediliyor. Drashti Dhami hem geçmişteki başarılı projeleri hem de güncel çalışmaları ile Hindistan televizyon dünyasında önemli bir yere sahip. İzleyiciler onun yeni projelerini sabırsızlıkla bekliyor. Drashti Dhami'nin projeleri ve popülaritesi Drashti, Yaralı Kalbim, Geet, Yalancı Bahar gibi popüler dizilerdeki rolleriyle tanınmaktadır. Bu dizilerdeki performansları ona geniş bir hayran kitlesi kazandırmıştır. Özellikle Yaralı Kalbim dizisinde başrol oynaması, onun güzelliği ve yeteneğiyle birleşince izleyiciler üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Sosyal medya ve etkileşim, Drashti'nin sosyal medya hesapları, hayranlarıyla etkileşim kurmak için önemli bir platform haline gelmiştir. Instagram'da paylaştığı fotoğraflar ve hikayeler, takipçileri tarafından yoğun ilgi görmekte ve sıkça paylaşılmaktadır.
Bu durum, onun popülaritesini artırmakta ve yeni projeleri hakkında bilgi edinmek isteyen hayranları için bir kaynak oluşturmaktadır. Drashti Dhami, hem televizyon dünyasında hem de sosyal medyada etkili bir figür olarak öne çıkmaktadır. Onun projeleri ve sosyal medya paylaşımları hayranlarıyla olan bağını güçlendirmekte ve kariyerine yeni bir boyut kazandırmaktadır. Bu nedenle Drashti'nin gelişmelerini takip etmek, onun kariyerindeki yenilikleri ve değişimleri görmek açısından oldukça önemlidir. Drashti Dhami'nin özel hayatı ve ailesi hakkında güncel bilgiler nelerdir? Drashti Dhami, Hindistan'ın Mumbai kentinde on Ocak bin dokuz yüz seksen beş tarihinde doğmuştur. Mithibai Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünde yüksek lisans yapmıştır. Oyunculuk kariyerine iki bin yedi yılında başlamış ve özellikle Madhubala, Ek Ishq Ek Junoon dizisindeki performansıyla büyük bir çıkış yakalamıştır. Bu dizi onun kariyerinde önemli bir dönüm noktası olmuştur ve geniş bir hayran kitlesi edinmesini sağlamıştır. Drashti Dhami'nin kariyeri ve projeleri, Drashti televizyon dünyasında birçok popüler dizide rol almıştır. Geet, Hui Sabse Parayi ve Yaralı Kalbim gibi projelerdeki performanslarıyla da dikkat çekmiştir. Bu dizilerdeki rolleri onun oyunculuk yeteneğini ve izleyicilerle kurduğu bağı pekiştirmiştir. Ayrıca Drashti'nin özel hayatı da sık sık gündeme gelmektedir. Aşk hayatı ve ilişkileri hakkında çeşitli spekülasyonlar olsa da kendisi genellikle özel hayatını gizli tutmayı tercih etmektedir. Son haberler ve sosyal medya etkisi. Son zamanlarda Drashti Dhami, sosyal medya platformlarında da aktif bir şekilde yer almaktadır. Hayranlarıyla etkileşimde bulunmakta ve projeleri hakkında güncellemeler paylaşmaktadır. Özellikle Instagram ve Facebook gibi platformlarda hayranlarıyla olan ilişkisini güçlendirmekte ve yeni projeleri hakkında bilgi vermektedir. Drashti'nin sosyal medya paylaşımları onun hayranları tarafından büyük ilgi görmekte ve bu da onun popülaritesini artırmaktadır. Drashti Dhami hem kariyeri hem de özel hayatıyla ilgili gelişmeleri takip eden hayranları için her zaman ilgi çekici bir figür olmuştur. Onun yetenekleri ve kişiliği onu Hindistan televizyonunun en sevilen yüzlerinden biri haline getirmiştir. Drashti Dhami'nin en popüler dizileri hangileridir? Drashti Dhami, Hindistan'ın en sevilen televizyon oyuncularından biridir ve özellikle Madhubala, Ek Ishq Ek Junoon dizisindeki performansıyla tanınmaktadır. Bu dizi iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında yayınlanmış ve Drashti'nin canlandırdığı Madhubala karakteri ile büyük bir hayran kitlesi kazanmıştır. Drashti, bu dizideki rolü sayesinde en popüler çift ödülünü de kazanmıştır.
Son zamanlarda Drashti Dhami'nin kariyerine dair bazı ilginç gelişmeler yaşanıyor. iki bin on sekiz yılında Vivian Dsena ile olan uyumunu övgüyle dile getirmiştir. İkili, Madhubala dizisindeki performanslarıyla hala hatırlanmakta ve hayranları tarafından çok sevilmektedir. Drashti bu dizideki rolüyle sadece oyunculuk yeteneğini değil, aynı zamanda dans yeteneğini de sergilemiştir. iki bin on üç yılında Jhalak Dikhla Jaa dans yarışmasında birinci olarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Drashti'nin sosyal medya paylaşımları da hayranları tarafından ilgiyle takip edilmektedir. Özellikle Instagram ve Facebook gibi platformlarda hayranlarıyla etkileşimde bulunarak onların sevgisini kazanmaya devam etmektedir. Ayrıca Drashti'nin yeni projeleri ve kariyer gelişmeleri hakkında güncel bilgiler almak için sosyal medya hesaplarını takip etmek faydalı olabilir. Drashti Dhami, hem oyunculuk hem de dans alanındaki yetenekleriyle Hindistan televizyon dünyasında önemli bir yere sahiptir. Hayranları onun yeni projelerini ve gelişmelerini merakla beklemektedir.